Kutsal topraklara sizi götürmeye, oraları size anlatmaya devam ediyoruz. Bu akşam yine Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında çok özel bir yeri olan Mina bölgesinde, yani hacıların hacı olmak için şeytan taşlamaya gittikleri Cemerat bölgesinin yakınlarında çok özel bir mekanı size tanıtacağız inşallah. Neden bunları anlatıyoruz size? Birincisi, daha önce gidenlere bu görmedikleri yerlerin ne anlama geldiğini anlatmak istiyoruz. İkincisi, gitme imkanı olmayanlar gitsinler, görsünler inşallah. Bu vesileyle sizler oraları tanıtıyoruz. Bugün size tanıtacağımız yer Mekke'de Akabe Mescidi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'den gelen Müslümanlarla hicretin görüşmelerini yaptığı yer. Resulullah aleyhisselam altı yüz on yılında peygamber oldu. Kadir Gecesi Resulullah aleyhisselamın peygamberliğinin başladığı tarih. on üç sene Mekke'de peygamber olarak görev yaptı. Resulullah aleyhisselam çalmadı, kapı bırakmadı. Gittiği her yerden kapılar yüzüne kapandı. Resulullah aleyhisselam'a Mekke'de iman eden hiç kimse kalmayınca son bir umut vatan arayışı için Taif'e gitti. Mekkeliler Taif'in çocuklarını da örgütlediler ve Resulullah aleyhisselam Taif'ten taşlandı, geriye döndü. Resulullah aleyhisselam Cennetül Mualla Mekke'nin hemen girişinde yakınlarında hüzünlü bir şekilde oturmuş Rahman suresini okumuştu. Ve cinlerden bir grup geldiler, Rahman suresini dinlediler. Buradan anlıyoruz ki insan çok hüzünlendiği zaman Rahman suresinin çok teselli edici bir yönü vardır. Rahman suresini okuyabiliriz. Cinlerden bir grup Kur'an dinledi. Dediler ki inne semi'ne Kur'anen acaba. Bu ne kadar kıymetli bir Kur'an. Senin peygamber olduğuna bir şahidin var mı? Bir ağaç köklerinden koptu. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geldi. Secdeye kapandı. Ben şahitlik ederim ki sen Allah'ın Resulüsün dedi. Resulullah Aleyhisselam'ın ünvanı değişti. Resulü Thekaleyn, cinlerin ve insanların peygamberi oldu. Allah bir mesaj vermişti. Bütün insanlar senden yüz çevirse bile başka alemlerin kapılarını açarız. Bir yıl sonra da Miraç mucizesi gerçekleşmiş, Resulullah Aleyhisselam iyice teselli etmişti. Resulullah Aleyhisselam artık Mekke'de iman eden kimse kalmadığını görünce vatan arayışına devam etti.
Ve şu anda ekranlarda gördüğünüz Akabe Mescidi'nin olduğu yer Mina bölgesi. Orada Arap Yarımadası'nın en önemli fuarları, panayırları kurulurdu. Arap Yarımadası'ndan gelen tüccarlar hem hac ibadetini yerine getirirler hem de ticaret yaparlardı. Hemen diyeceksiniz ki hocam Peygamber Efendimiz'den önce hac ibadeti var mıydı? Resulullah Aleyhisselam'dan önce de vardı. Hac ibadeti Hazreti Adem'le başladı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la kurumsallaştı ve Resulullah Aleyhisselam'la kemale erdi. Hazreti İbrahim'den Peygamber Efendimiz'e kadar bozulmuş, aslından, tevhidden uzaklaştırılmış hac ibadetini ıslah etti, aslına kavuşturdu. İşte hac mevsiminde Araplar panayır için bu fuar merkezine toplanırlardı. Resulullah Aleyhisselam fuar merkezine geldi, çadırları gezecek, Arap Yarımadası'ndan gelen tüccarlara İslamiyet'i tebliğ edecek. Ama Ebu Leheb, düşmanlar boş durur mu? Resulullah Aleyhisselam hangi çadıra girip ben Allah'ın peygamberiyim dese, Ebu Leheb arkasından girip diyor ki, bakın ben bunun amcasıyım. Eğer iman etseydim ben iman ederdim. Bunun doğru olduğuna inansaydım ilk destek olan ben olurdum. Bu doğruyu söylemiyor, atalarının dini inkar ediyor diye Peygamber Efendimiz'e iman etmek isteyenleri adeta tehdit edip Peygamber Efendimiz'i yalanlıyordu. Resulullah Aleyhisselam öksüz ve yetimdi. Ebu Leheb ise bölgenin en önemli ithalat ve ihracatını yapan büyük bir tüccardı. Ebu Leheb'i herkes tanıyor ve Resulullah Aleyhisselam'a iman etmekten çekiniyorlardı. Resulullah Aleyhisselam ikinci çadıra girdi. Ebu Leheb peşinden. Üçüncü çadır, Ebu Leheb peşinden. Birisi toplumda tanınan ve sizi de en yakından tanıyan birisi. Siz ne söyleseniz sizi yalanlasa, arkanızdan girse, sizi iptal etse, sizin konuştuklarınızla ilgili ertesi gün gazetelere ilanlar verse, siz aynı şeyi söylemeye ne kadar devam edebilirsiniz? Resulullah Aleyhisselam'ın sabrına, tevekkülüne bakın, on altı tane çadıra girdi. Resulullah Aleyhisselam hangi çadıra girse Ebu Leheb arkasından girip iptal ediyor söylediğini, Resulullah Aleyhisselam'ı yalanlıyordu. on altıncı çadırda altı tane delikanlı vardı. Şu anda ekranda gördüğünüz mescidin olduğu yerde, Akabe Mescidi'nin olduğu yerde.
Resulullah Aleyhisselam bu altı delikanlının olduğu çadıra girdi. Ebu Leheb çadırın kapısından bir baktı. Altı çocuktan dedi, delikanlıdan hiçbir şey olmaz. Ebu Leheb'in adam yerine koymadığı, hiçbir şey olmaz dediği bu altı delikanlı Medine'nin kapılarını Müslümanlara açacak, hicretin anahtar görevini görecekler. Resulullah Aleyhisselam onlara İslam'ı tebliğ edince onlar daha önce Yahudilerden Medine'de bir peygamber geleceğini duymuşlardı zaten. Allah da onlara hidayeti nasip etti ve bu altı genç yaşları yirmi ile otuz arasında Peygamber Efendimiz'e iman ettiler. Sonra Medine'ye döndüler. Bir yıl boyunca Peygamber Efendimiz'den öğrendiklerini Medine'de anlattılar. İkinci yıl aynı yere, yani Akabe Mescidi'nin olduğu yere geldiler, Mina bölgesine. Yine fuara katıldılar. Peygamber Efendimiz'e bu sefer on üç kişi olarak geldiler. Dediler ki ya Resulallah, bize bir öğretmen ver. Bize Kur'an'ı öğretsin, İslam'ı öğretsin. Musab bin Umeyr yeni Müslüman olmuş, Mekke'nin en zengin ve en soylu ailelerinden birinin evladı. Çok yakışıklı. Sokaklara çıktığında Musab bin Umeyr'i görmek için Arap kızları çatılara, bacalara çıkıyorlar. Şimdi Musab bin Umeyr'i anlamak için İstanbul'un gece hayatlarının kralı bir delikanlı, yakışıklı birini düşünün. İşte sosyal medyada zirve olan, en çok tıklanan, merak edilen Musab bin Umeyr Mekke'de böyle bir delikanlı. Allah ve Resulüne iman ettikten sonra ailesi dedi ki ya seni evlatlıktan reddeder, mirasımızdan men ederiz ya da bizi tercih edersin. Allah ve Resulü bana yeter dedi. Eski hayatını elinin tersiyle itti ve iman etti. Resulullah Aleyhisselam'ın yanına geldi. Resulullah Aleyhisselam Mekke'de mahzun ve mahcup olan Musab bin Umeyr'i Medine öğretmen olarak gönderdi. on üç kişinin artık bir lideri vardı, Musab bin Umeyr. İslam'ın ilk öğretmeni ve ilk muhaciri. Musab bin Umeyr ve Medineli Müslümanların çalışması Allah'ın lütfuyla Medine'de İslamiyet hızla yayıldı. Bir yıl sonra tekrar ekranlarda görmekte olduğunu sürekli Akabe Mescidi'nin olduğu yere bu sefer yetmiş ila yetmiş beş arasında farklı rivayetlerde bildirilen bir sayı var. yetmiş beş kişi geldiler. Dört tane de kadın vardı aralarında.
Dediler ki ya Resulallah, Medine İslamiyet'e hazır. İşte ekranlarda gördüğünüz o mescidin olduğu yer Medinelilerle Resulullah Aleyhisselam'ın Medine'ye hicret için görüşme yaptığı yer. Akabe görüşmeleri denen bu görüşmeler bu mescidin olduğu yerde yapıldı. Şu andaki mescit ibadete kapalı olduğu için, yani ibadet edilmediği, sadece o tarihi anın bir şahidi olsun diye tutulduğundan belki şu andaki görüntüsü hani böyle çok temiz e, ya da ibadete müsait durumda değil. İyice hatırlatalım. Oralara hizmet eden insanlara da haksızlık etmeyelim. Yani buraları çok kirli pis tutuyorlar diye değil. Burası ibadet edilmeyen bir yerde sadece Resulullah Aleyhisselam'ın Medineli Müslümanlarla görüşme yaptıkları yerin bir tabelası şeklinde duruyor. Resulullah Aleyhisselam bu son görüşmeye, yani Medine'nin kapılarını Müslümanlara açacak görüşmeye giderken yanında Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali bunlardan birini götürmedi. Yanında giderken amcası Hazreti Abbas'ı götürdü. Kitaplarımızda Hazreti Abbas'ın Bedir Savaşı'ndan sonra Müslüman olduğunu okuruz. Oysa ki Hazreti Abbas aslında ilk Müslümanlardandır. Resulullah Aleyhisselam'ın Mekke'de bir istihbarat teşkilatı vardır. Hazreti Abbas Peygamber Efendimizin MİT müsteşarıdır. Böyle önemli bir görüşmeye bir devlet adamı MİT müsteşarıyla gider. Resulullah Aleyhisselam aklımıza geldiğinde pirifani, sakalı dizinde, dünyadan anlamayan, strateji üretmeyen, oturduğu yerden dua eden, dağların inip asansör olup dağa çıkardığı biri diye düşünürsek İslamiyet'i anlayamayız. Bugünkü dünyamızı inşa edemeyiz. Resulullah Aleyhisselam bir iş için mutlaka stratejiler üretir, bilgi üretir, planlama yapardı. Resulullah Aleyhisselam MİT müsteşarıyla, yani Hazreti Abbas'la beraber bu görüşmelerin yapıldığı Akabe Mescidi'nin olduğu yere gitti. Ve Medinelilere dedi ki Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayın. Namaz kılın, orucunuzu tutun, zekatınızı verin. Allah'ın size verdiklerine sahip çıkın, sizin olmayan da gözünüz olmasın. Bir de sizden bir şey istiyorum. Ölesiye muhtaç olmadıkça birinden bir şey istemeyin. Yani Müslümanlar dilenci olmasınlar, kimseye el açmasınlar. Hicretin şartlarından birisiydi. Medineli Müslümanlar dediler ki ya Resulallah, bütün bunları kabul edersek bize ne var? Allah'ın rızası var, Allah'ın affı var, cennet var. Allah'ın rızası, af ve cennet. Medineli Müslümanlar dediler ki bu ne kadar güzel bir alışveriş. Ya Resulallah, Medine sizi bekliyor.
Rivayet edilir ki o arada bütün Mekkeliler pazarda, fuardaki tüccarlar uykuda. Resulullah Aleyhisselam Medineli Müslümanlarla Akabe Sözleşmesini, anlaşmasını imzalayınca şeytan mescidin üstündeki Mina Dağı'na çıkar. Ey Mekkeliler! Muhammed Medinelilerle anlaştı diye feryat eder. İnsanlar ortalığa dökülürler ama Resulullah Aleyhisselam ve Akabe Sözleşmesi'ni imzalayan Müslümanlar da bulundukları yerden ayrılmışlardır. Bizim için çok önemli çünkü hicretin planlandığı yer, Medine'nin Müslümanlara kapılarının açıldığı yer, Akabe görüşmelerinin yapıldığı yerdir. Ve orası da işte ekranlarda gördüğünüz biraz önceki mekanlar. İstedik ki size Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında çok özel yer tutan mekanları iftara giderken bir iftariyelik olarak size anlatalım. Bakın şu anda çok geniş bir çerçeveden görüyorsunuz. Mina Dağı, şeytan taşlama bölgesinin ön tarafı Akabe Mescidi. İşte Resulullah Aleyhisselam Medineli Müslümanlarla burada görüştü. İki Akabe görüşmesinin gerçekleştiği yer. Umre'ye ve hacca gidenler buralar kapalı alan olduğu için göremediklerinden istedik ki T V Ramazan ekranlarında size gösterelim ve o maneviyattan biraz hissetmenize katkı sağlayalım. Salat ve selam, tahiyyat-ı ikram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, ehli beytinin, ashabının ve sizlerin üzerine olsun. Kıymetli izleyicilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretinin başlangıcını anlattık. İnşallah yarından itibaren de Sevr Dağı'nı, Resulullah Aleyhisselam'ın saklandığı o Sevr mağarasını, örümceğin e, ağını ördüğü, güvercinin yuva yaptığı yerleri anlatacağız. Sevr Dağı ve Sevr mağarası. Resulullah Aleyhisselam'ın hicret sırasında saklandığı, izini kaybettirmek üzere üç gün kaldığı yer.